Arkadaşlar merhaba. Umarım iyisinizdir. Yatırımlar iyi gidiyordur diye düşünüyorum. Bu aralar borsa biraz yükselişte. E, çoğu hisse senedinde iyi bir e, çıkış gözlemliyoruz ama e, bugün e, söz konusu ALKİM hisse senedi olacak. Alkim'le ilgili çektiğimiz ilk videoda sessiz ve derinden gider demiştik ve nitekim kısa bir süre sonra hızlı bir yükseliş ile noktalamıştı çıkışını ALKİM. Acaba ilk üç aylık dönemde ne yaptı ona bir göz atacağız. Ama ondan önce e, soranlar için tekrar e, belirtmekte fayda var. ALKİM e, biliyorsunuz temettü dağıtma kararı aldı. Bedelsiz sermaye artırımıyla birlikte. E, takdir edilesi bir e, karar bu. Çünkü pandemi süresince birçok şirketin imtina ettiği temettüyü e, ALKİM e, dağıtmaya devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi her yıl Alkim'in temettü dağıt, e, dağıttığını görebiliriz arkadaşlar. Peki ALKİM e, ne zaman temettü dağıtacak? E, iki taksit şeklinde dağıtma kararı almıştı biliyorsunuz. E, ilki beş Mayıs'ta dağıtıldı. İkinci taksidi de on altı on iki bin yirmide dağıtılacak arkadaşlar. Bunu da bilgi olarak e, size geçmek istedim. Şimdi burada e, Alkim'in bazı rasyoları var. İlk üç aylık dönemlerin iki bin yirmi, on dokuz, on sekiz ve on yedi yıllarına ait. E, buradan başlayalım isterseniz. Bakalım ALKİM ne yapmış ilk üç aylık dönemde. Şimdi net faaliyet karı e, bir önceki yıla göre dört milyon T L kadar artmış. otuz beş milyon beş yüz bin seviyelerinde. Net kar da yedi milyon T L kadar artmış arkadaşlar. otuz üç milyon dokuz yüz bin T L olmuş ilk üç aylık dönemde Alkim'in net karı. Bu çok iyi. Satış gelirleri yüz altmış dokuz milyonla bir önceki yıla kıyasla biraz düşmüş olsa da burada satılan malın maliyeti tablosunda gördüğümüz gibi arkadaşlar satılan malın maliyetinin satışlar oranı biraz düşmüş. Bu da satış gelirlerindeki azalışı nötralize etmiş diyebiliriz. Öz kaynaklar bölümünde dört yüz elli bir milyonluk bir rakam karşımıza çıkıyor. Stabil biçimde artmaya devam ediyor ALKİM. Burada rasyolar bölümünde FAVÖK marjının ilk üç aylık dönemde diğer dönemlere nazaran top seviyede olduğunu görüyoruz yüzde yirmi bir ile. Cari oran üç seksen dört ile son dört yılın en iyi seviyesinde bulunuyor. Dönen varlıkların kısa vadeli borçları karşılama oranıdır cari oran biliyorsunuz. Genel kabulde ikinin üzerinde olması tercih edilir ama burada üç seksen dört ile çok iyi bir durumda olduğunu gösteriyor şirketin. Öz sermaye karlılık oranına baktığımız zaman yani net karın öz sermaye oranı burada yüzde sekiz ile yine e, top seviyede yer alıyor arkadaşlar son e, dört yıla göre. Net kar marjı yüzde yirmi. Burada değinmek istediğim bir konu var. E, şimdi arkadaşlar bu geçen yıldaki e, veriler net kar marjları iki bin on dokuzun net kar marjı örneğin yüzde yirmi iken iki bin yirmi yılında ilk üç ayında bunu devam ettirebilmiş. iki bin on sekizde yüzde on altı iken bakın burada iki bin on dokuzun ilk üç aylık döneminde bu yüzde on beş yani bir, yüzde bir bir düşüş söz konusu. yüzde on yedi, iki bin on yedinin net kar marjı oranı iki bin on sekizin ilk üç aylık döneminde bu yüzde onmuş.
iki bin on altıda yüzde on yedi iken iki bin on yedinin ilk üç ayında yüzde on altıymış. Yani son üç yılda düşüşle kapatırken ilk üç aylık dönemde net kar marjı oranını iki bin yirmi yılının ilk üç ayında e, bu pandemi süresince oluşan kötü havaya rağmen net kar marjını koruyabilmiş. Bunu da bir artı gösterge olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. E, kısa vadeli borçların aktifleri oranı yüzde on sekizmiş. Bunun azalışı iyi. Kısa vadeli borçların azaldığını gösteriyor. Uzun vadeli borçlarda bir miktar e, artma var ama e, bu önemsiz sayılabilir. Buradan hemen alttaki tabloya geçelim. E, ilk videodaki verilerden satış ve kar tahminlerini biliyorsunuzdur. E, iki bin yirmi yılı için satışımız dokuz yüz on iki milyon T L e, olarak e, hesaplanmıştı. Karımız da yüz altmış üç milyon T L olarak hesaplanmıştı. Burada bir e, revize yapmamızı gerektirecek bir durum şu an için söz konusu yok. E, ikinci e, çeyrek sonuçlarını bekleyeceğiz ama e, buna e, bu rakamlara göre yaptığımız analizlerde hedef fiyatı e, yüz altmış üç milyonluk karın e, sermaye bölümü ve ortalama F K ile çarpılması sonucu on altı nokta üç oluyor arkadaşlar. Grafiğe baktığımız zaman yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Burada e, yükselen bir trend içerisinde fiyatlamalar e, devam ediyor. Bir miktar düşüş olmuş e, on beş seviyelerinden on üç seviyelerine doğru. E, burada e, on üç seviyelerinde bir destek var. Buna dikkat etmek gerekiyor. Nereden alım yapabiliriz derseniz bu desteği gözetmek gerekiyor diye düşünüyorum ben. Eğer bu desteğin altına iterse kendini fiyatlar e, yaklaşık on bir on iki seviyelerinde tekrar yukarı gitmesi muhtemel diye düşünüyorum ben. Ama er ya da geç on altı nokta otuz bir seviyesini görecek diye düşünüyorum. Belki de daha da öteye atabilir kendisini onuncu aya doğru yaklaşırken, temettü ödemesine doğru yaklaşırken. E, burada arkadaşlar değinmek istediğim e, bir nokta daha var. E, iki bin on dokuz yılı faaliyet raporlarında geçen e, size bahsetmeyi e, unuttuğum bir e, detay söz konusu. Burada şirketin e, alacaklı olduğu e, bir firma var. Interpub Dış Ticaret ve Mümessillik Anonim Şirketi diye. Burada ciddi miktarda bir alacak söz konusu. on üç milyon dolar. Bu da yaklaşık doksan milyon T L'ye tekabül ediyor bugünün kurlarıyla. E, bunu alması halinde şirketin fiyatlarına olumlu yansıyacağını e, düşünüyorum ben. Peki e, bundan nasıl haberiniz olabilir? Bu davayla ilgili e, sonuçlar e, nasıl karşınıza, karşınıza çıkabilir? O da K A P uygulamasıyla arkadaşlar. Şirket bu davayla ilgili olarak herhangi bir yeni gelişmeyi K A P'a bildirmekle mükellef. Dolayısıyla siz e, mobil kullanıyorsanız, ki çoğu e, yatırımcı mobil kullanıyor, e, buradaki bildirimi açmalısınız. E, Alkim'i takip ediyorsanız eğer Alkim'le ilgili K A P'a bildirilen her bilgiyi de e, anlık e, görmenize imkan sağlayacak şekilde ve e, olası yükselişleri yakalamak suretiyle e, kar elde edebilmeniz için o bildirimleri açmak e, iyi olur diye düşünüyorum ben. E, burada Interpub ile ilgili e, otuz milyon T L şahsi kefalet bulunmaktadır diyor firma ortaklarından almış olduğu, ama totalde bir doksan milyon T L'lik e, borç E, şirketin arkadaşlar burada e, net karına e, bakın ilk üç aylık net karı otuz üç milyon, net karına bazla e, toplamda bir yüz altmış, yüz elli, yüz altmış milyon T L'lik yıllık karı göz önüne alırsak neredeyse yüzde yetmiş beşi kadar, yüzde yetmişi kadar bir alacağı söz konusu anlamına geliyor bu. Bu önemli detay olarak bir e, size e, anlatmak istedim. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. ALKİM e, tabiri caizse peynir gibi bir hisse senedi. Çok sağlam, rakamları çok stabil e, ve devam ediyor bu. iki bin yirmi yılının ilk üç aylık döneminde de devam ediyor. E, bu şekilde e, portföyünüzde yer alması gerekiyor. Belki de Alkim'in, ama tekrar ediyorum bu bir yatırım tavsiyesi değildir. ALKİM ile ilgili e, söyleyecek şimdilik başka bir şey yok. E, devam diyoruz ALKİM ile ilgili. Evet arkadaşlar, başka bir e, videoda tekrar görüşmek üzere. Sorunuz olursa e, yorumlara yazabilirsiniz. E, beğendiyseniz de kanala, kanala abone olursanız sevinirim. E, kendinize iyi bakın şimdilik. Görüşmek üzere.